Yedinci soruya geldik. Şöyle bir ifadem var. Bana demiş ki işleminin sonucu kaçtır? Bakın burada bir virgüllü ifadem var. Şurada da var. Şurada da var. Ama şurada yok. Ben iki bölü beş sayısını da o zaman virgüllü bir ifadeye çevireceğim. Peki iki bölü beş dediğim sayı dört bölü on sayısına eşit değil midir? Evet eşittir. Mesela ikiye böldüm iki, ikiye böldüm beş. dört bölü on sayısı da iki bölü beş eşittir. E dört bölü on sayısı da sıfır virgül dört değil midir? Evet harika. O zaman ben iki bölü beşin virgüllü ifadesini şu şekilde buldum. Şimdi alt kısma bakacağım. Alt kısımda sıfır virgül beş eksi iki bölü beşi kaç bulduk? sıfır virgül dört bulduk değil mi? E ben sıfır virgül beşten sıfır virgül dördü çıkarırsam kaç kalır arkadaşlar? sıfır virgül bir kalır değil mi? Çok güzel. Alt kısmı buldum. Şu alt kısmı buldum. Üstte ne var arkadaşlar? sıfır virgül bir var. sıfır virgül biri yazdım. Böyle altta kaç bulmuştum? sıfır virgül bir bulmuştum. Hop. E bir sayıyı kendisine bölürsem sonucum kaç olur arkadaşlar? bir olur. Harika. Demek ki şuranın tamamı neymiş? birmiş. Devam edeyim. Burada ne kaldı arkadaşlar? sıfır virgül elli beş artı bir kaldı. E ben bir ile sıfır virgül elli beşi toplarsam kaç olur? bir virgül elli beş olur. Yani işlemimin sonucu kaçmış? bir virgül elli beşmiş.